Arkadaşlar, bugün abonelerimin ismini sayıyorum. İnşallah çok yoktur diyeceğim. yedi bin altı yüz kırk beş tane var. Ronaldo Goat, bu arada bu on bir yıl önce şey yaptı. Ramos Eren bin dokuz yüz yedi. Bay Gözlük, Samuel Peralta Zapata, Haylaz Ayaz otuz beş, İbrahim Berk, Miraç Pro Kuru Kafa, Y T nokta Sigma Edgar, Ayaz ve Mamet'in Kralık Dü- Dünyası. Yanlış yazmışlar, neyse. Ee, an, anı, ben bunu anlamadım. G J L nokta sıfır yedi Lisher, Rashford Mob, Cookie ve Kerem. E, bazılarını okuyamıyorum bu arada. Nurettin'e dört yüz yirmi sekiz, Dilibek Joreev, Joraev, Obipaze, Frager Kaç Haca, Noebadia, Arthur Ana. Şunun abonesi kaçmış? Dur, bu değil. Merak ettim. on iki abone. Soel Soledad, Sturt elli altı İfyi, Rukiua Biçe Biçe, Gamer Burak, Frontman sıfır sıfır bir Axel. <laughs> O nasıl bir isim ya? Cat Dog, Sobralzin, Karem nokta A nokta H, Louise Forrester. Şunun abonesi kaç? Bunun iki, tamam. Johandri, Mediblue. Arkadaşlar e, bunun şeyini anlamadım. O yüzden bir aşağıdaki şu sayıyı okuyacağım. Anemia çizgi N R üç N X, Jago Bapa Proda, Imans Playground, Siyam Sunder, Jaiswal, Marzouk Al Harbi. Ne kadar Arap şeyim varmış. Abonem. Jean Hubert Deschus, Ped Peder sıfır E Gabi bir iki üç Gri bir N. Heh, sonunda Türkiye. Yusuf Aras, Kla, Kral Recep Talha, Sıhımani It's, Madmac Experim <laughs> Experiment diyecektim az kalsın. Experience, Elahe Ac Hlakui, bunu anlamadım. Emanuele Laj, C R yedi Edits, Jad Ronaldo, Soporte Sonidos, Kamala Barali, Kamala Baraili, P H Venom, pardon P nokta H Venom. Bir de değişik bir emoji işte. Bunu okuyamadım. Pencomo Samuel, Mırrenk Ford, P R Mortal. Bu arada ben P R Mortal'ı Shorts'ta gezinirken görmüştüm ya bir videosunu. Eminim. Aboneyim zaten ona. Bakın. A D Z Fatma Al-Hassanil Al-Hasan Ali. Okuyamadığım bir şey. Yine okuyamadığım bir şey. Şunun profil resmi çok iyi yalnız. Neredeydim? Arkadaşlar ben neredeydim? Heh. Gökhan Balıkçı, The Yılan Randoms Games, Sıhavi T V, Luis Fernando Barros, Henry, M- mister Roma Dragon, Memo G G. <laughs> Sofyan Latifi. Bu ne? Neymar gibi fotoğrafı çekmiş. Neyse. Haniel Nunes, Nunes, Nun, Nunes aynen. Okuyamadığım bir şey. Dolas, C R yedi iki bin sekiz, Y T, Omran Meher, David Van Puia, Jenny Weiss. Bu arada şunu okuyamadım, o yüzden geçtim. Eğer bu videoyu izliyorsan kusura bakma. İsmini lütfen daha düzgün bir şey yap. Şunu okuyamadım yani. Jenny Weiss, O C K, Edi Sandra, Pedro Xania, Voyel Gaming, İbrahim Short. <laughs> Ne mistik isimler var sizde ya. Tondolaya Washington, El Jalapeno, Isaias Gomez, S V Ali Alisan, Meryem Fathalla, Virüs Viral, Gamer Boy, Aydoni Sakina altmış yedi seksen yedi, Expel. Bu arada okuyamadığımın aşağısında şöyle yazılar oluyor. Bunları okuyayım. Expel beş yüz seksen beş, Temel Reis Çetin, Allah ya. Biel Zinho, Adriana Enache, Ziyvion, Aclies Cihat Zis Tarvou, Edmar dos Ra Rosas, User Un dokuz Co dört U iki E, Zamas Kuvani, Vak Friends, Lady Jona Cristiano Ruiz, Liam Ardiana sıfır yedi, Futbol beş bin seksen yedi, Prenses Tif, H R F H H, Isadora Castello Encantando Cantado neyse işte. Rıza Ronata. Türk yok mu ya başka? Kafiyeli oldu yalnız. Rıza Ronata Türk yok mu başka? Saya Itoshi galiba bu Koreli. Kafiye de yapıyorum arada. Pom Somalavong nerelisin bilmiyorum. Neyse.
Dauir on beş. Dızi Up Dızi Up. <laughs> Dızi Up Dızi Up ne? Tania Regine Dos Santos, Pedro iki yüz yirmi iki, Angel Alexander, Hacır Yusuf, Türk, Türk bulundu. Zubair Halım, Cernoç, adamın yalnız profil sigma şeyi yapmış. Şu, şu yani. Melek Ünlüyayla. Bir Türk daha. Yay. Jack Jirki, Sadia Kircane, Abdel yetmiş sekiz, Diamond Dylan. Nasıl bir isim ya? Erik Mıcı. Ericikmiş, ben Erik diye okudum ya. Not Gaming King. Kayoe Isabella. Hanzala oyunda bir Türk var Allah'a şükür. Pem Pep dıcı dı hış dı kıcı pıt. Ben bunu okuyamadım. Tam ismine bakayım. Pep dıcı dıhı dıcı dısı J X J F D H D Hurue nokta J R R F J F on yıl önce katılmış. Adriel Kute. Türkler bitti herhalde. Fatıma Hağıder. Anumammar, Ferrari, Free Fire. Bu bana tanıdık geldi ya, neyse. mister Pro, Kawasaki Z X altı R, Nava Jokanat Han, Ga Gajatihire, Ale Alessandra For Forte, Yalnız bir kaydırıyormuşum şey çıkıyormuş. Celine D P T ya da mister Beast çıkıyormuş. Çıldırırım yalnız. Gerçi çıkmaz çünkü en yükseğe baktığımızda en yükseği dokuz bin bine. Yani çıkmaz. D D Vanna Official Twins Channel. Bunun abonesi on dokuzmuş. Daha fazla bekliyordum ya. Bir iki bin falan zannetmiştim. Rivaldo, Alterego, Faik Hauli, Zalfa, Pedrinho, Favat Kıhan, Y G, Game Quest üç bin, Matko Deci, Dedic, Kıhanim, Kıhanim, Jean Francois Macabre, Chris Zitina Horvat, Homicizek bir iki üç dört, Vanea Lucia Dıcı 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 dıcı, Hakan Gat dokuz iki seksen beş. Ben şunu okuyamadım. Mecbur geçiyorum. Omar, Aurelice Bay Batista, yedi Evar Drame, Never Jax, yok Nish Jax'miş. Pro Gamer, galiba Pro Gamer Türk çünkü onun bir altındaki yazıda şey, şundan bahsediyorum. Moynul Abdullah yazıyor. Suriyeli de olabilir ama neyse. Mahidul yüz. Okuyamadım onu. Yine okuyamadım. Işıka Freya Jıkıttı kırk sekiz. Lincoln Gonçalves Junior. İyatçım. Joa Guilherme. Kendra Michael. Yok, Mit Michael oluyor galiba o, neyse. Slava B M W House. Okuyamadım. D J Freddy. Maşallah abimiz FNAFçı. Helal olsun diyoruz. Ran Rani Rani'ymiş. Jalian Şampiyon.
Arap dili dersleri. Az Azerli kardeşlerim, doğru mu okudum lütfen söyleyin. Ne olur. S K tövbe tövbe. Neyse. S K H I J U L. Okuyamadım ama logoda niyeyse Ronaldo var. Basel Mage Orgejo Ehab Magdi Türkler bitti galiba i Muham Muhammad Roji Abdullah Maruf Gamer X çizgi M iki N. Ya boğazım ağrıdı. Nuraida A I Nahuel Alderete Elias Haziyap Haziyap Latif altı bin yüz doksan Tita Sotidra, yanlış okumuş olabilirim. Milana Cabario Cabario Cabarijo Ca Carlos Miguel Gonzalez Juliana da Silva Rafa Silva Paztet seksen dokuz Husam seksen sekiz yüz elli bir sıfır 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 Angela Melo Doma Anami King Robinson J R Doma Anami King Robinson J R Ronaldo yedi Şafik Ozrot Hatan Bir altı E o, o harfi bilmiyorum. A H İnşallah doğru okudum. Jetan Or üç Y X P N K on dokuz K. Telma Oliveira da Silva Rodrigues, isimleriniz tekerleme gibi yalnız. N D T Futbol, J Mihai Fiz. Teşekkürler abonelik için. Radom Soros. Horoz mu? He, Oros'muş. Aklıma, aklıma bir şey geldi ama neyse. Tibronsa, Mahenba, Pıcıf Channel, Mıcıkale. kırk beş kırk beş bir. Bir de adam Türk galiba. Bulut Aydın yazıyor altında. Bunu okuyamadım. Ronaldo Siove, Ivan Daniel okuyamadım. Kokie Mashı Mashego, Sahil Don. Neyse. Brawl Stars Gaming, Miguel Angel Palacios, Freddy T V, maşallah abimiz yine Freddy'ci. Olha Hosni. Böyle şey profil mi olur ya? Oscar Paula, Adrian Juan, Evander, Ritu, Zulkarnain Dekoration. Arkadaşlar <laughs> boğazım ağrıdı ya. İmran G Ghori, Viteli Martins. Bu arada şarjım on üç olunca kapatacağım videoyu, yenisi gelir söz. Ju Ju nokta C Song Wong Chao, Erika Velten, Kamisa Lıl yirmi bir, It's alt alt tre Yıldız alt tre Anik Medicendani, Shadi Benavides, Fonto Con Cristiano Ronaldo yedi numara, Bodi, Miku, İkelyael, Thiago Almeida, Hamze Alhamseri, Silvia Fuenzalida, Rafa Baronsani Barros, Muslihun Jaropa, Adita Bundik, Adem Kıhin, Takamo sıfır on yedi, Tony Cerqueiro, Minato, Minat, Minat sıfır alt sıfır tip yapmaya çalışmış galiba. İrfan Van Spain, Rafa Silva fan, Lisandro D R yedi, Elton, Vv, Art ve Reyhane, Peter Horvat'ı, Natalia L M, Sandy B B Events, Esma Ömer, Yüce Usta. Yüce Usta mı? Vallahi da Yüce Usta. Lan en baştan başladı. Arkadaşlar videodan bu kadar olsun. Bayağı yirmi dört dakika oldu. Bye.